Armored Titan hoparlör kafadan enerjimizi geri alacaksınız. Hayatta kalın çocuklarım.
Baba bizi bırakamazsın.
Gitme baba, dur.
Sınavınız başladı.
<laughs> Kardeşim sen de mi eşyalar?
Ben de kardeşim. Enerjimizi nasıl onlardan alacağız?
Bir şekilde alacağız. Sen şu camlarla yatağı al. Hemen evi bitirmeliyiz. Gerçek bir enerji titan televizyon adamı olmak istiyorsak
Tüm eğitimlerimizi yapmalıyız. Yatağımı koydum buraya.
şimdi gecemizi burada geçireceğiz. O hoparlör kafalara dair bir iz bulabilirsek babama bildireceğiz, tamam mı?
Güzel. Titan Enerji Teyze adamın çocuklarını burada kıstırabilirim. Şimdi yedim sizi. Çıkın bakalım evden.
Aa, bu hoparlör kafa gel lan buraya.
Al bakalım bombamın tadına bak.
Sen bizim enerjimizi çaldın, enerjimizi ver.
Baba bana ait olan enerjiyi çabuk ver.
Asla. İkisine gücüm yetmiyor. Kaçmalıyım. Aa! Kurtar beni, kurtar. Tamam, enerjinin yerini söyleyeceğim.
Söyle önce.
Enerji ağzımın içinde.
Gibi lan sen çok biliyorsun.
Aa!
Oo, enerjinin yerini söylemedi seni akıllı fırıldak.
Görmedin mi kardeşim, ağzımın içinde deyip dalga geçti, biz ne bak.
Titan enerji televizyon adama durumu bildirmeliyiz. Babacığım, ne yapıyorsunuz orada?
Sizin burada ne işiniz var?
Bıraksana bizi be. Enerjimizi değil babamda.
Gitti sıkıyorsa <laughs> Armored Titan Speakerman'dan al enerjini. Sanırım derdimi anlatamadım. O halde ben de anlaşılır olurum.
Ne oluyor lan, aşağıdan bir sıcaklık geliyor.
Hayır, mikrofon adam! Siz delirmiş olmalısınız. Mikrofon adamın hiçbir suçu yoktu. Ciddiyetimi anladınız herhalde. Şimdi enerjimin yerini söyle.
Söylesene lan, babamı daha fazla sinirlendi mi?
Konuş şimdi yoksa sıradaki ölecek kişi sen olursun. Tamam be tamam. Kardeşimi rahat Bırakın konuşacağım. Enerji.
Söyle, nerede?
Baba bu da dalga geçiyor. Bu da dalga geçiyor.
Şimdi sen bittin.
Ne yapıyorsun sen be, üstüme üstüme gelme.
Ah!
Kız kardeşim.
Babacım bunları konuşacağı yok.
En iyisi bu görevi biz çıkalım. Bunu da patlatayım gitsin.
Çocuğum sakın patlatma. Evimizin altında enerji santrali geçiyor, bilmiyor musun?
Aa, doğru değil mi?
Kırsana kardeşim şunları, manyak mısın siz? Şunu da artık at şuraya.
Kendinizi kanıtladınız. Bir sonraki seviye geçmeye hak kazandınız.
Aa, ne oluyor?
Aa, bir şeyler oluyor.
İnanamıyorum kardeşim.
Ben de inanamıyorum. Baba, seviyemizi gerçekten Titan Teyze adama yükseltmişsin.
Bunun kıymetini bilin. Şimdi enerjimi alın.
Bize ait olanı geri getireceğiz.
Size söz veriyorum kardeşlerim. Enerji Titan Teyze adamın kaderi daha da yükselecek.
Her şeyin lideri biz olacağız. Armored Titan Speakerman efendim. Çok kötü durumlar yaşıyoruz.
Ne yaşıyoruz kızım? Ne oldu? Enerji bizde ya işte.
Öyle değil efendim. Sizin gönderdiğiniz A takımı Titan Enerji Televizyon adamı yakaladı ve onları öldürdü.
Elimizden hiçbir şey gelmedi baba. Kardeşlerimizi kurtaramadık.
Bu enerjiyi kullanarak o Titan enerji televizyon adamı ve tüm ordusunu yok edeceğim. Hiç sanmam. Armored Titan Speakerman, beni buradan çıkart. Yoksa Titan enerji televizyon adama hizmet ederim. Sen hala konuşuyor musun ha? Aa, bu elektrik. Aa!
Armor Titan Speakerman, dronlarımız enerji televizyon adamını yakaladı. İki tanesi buralara çok yakın. Ne yapmamızı istersiniz?
Çabuk yakalayın onları.
Enerji Titan televizyon adamları çok yakında. Gördüğünüz anda onları yakalayın.
Emredersin Titan hoparlör kafa.
Ana şuraya bak kardeşim.
Bunlar hoparlör kafalar.
Enerjimiz nerede lan enerjimiz? Hırsızlar sizi.
Enerji hep bize aitti. Hiç Zaman Titan Enerji Televizyon adama ait olmadı ki.
Yalancı seni. O hep babama aitti, şimdi vereceksiniz.
Asla! Armor Titan Speakerman Baba enerjiyi kullanarak hepinizi sonuna getirecek.
Duman bombaları aktif.
Ne oluyor lan, yukarıdan bir silah geliyor. <laughs> Önümü görmüyorum.
Bayıl şimdi.
Aa, aa, aa.
Geri çekilin. Onları Armor Titan Speakerman'e götüreceğim. Armor Titan Speakerman için ikisi de çok değerli. Askerler, siz buranın güvenliğini alın.
Koca kafa, bıraksana bizi. Bırak diyoruz sana, bırak bak ısırırım yoksa.
Aa, sen ne yaptığını sanıyorsun? Düzgünce dur. Armor Titan Speakerman efendim. İstediğiniz gibi o enerji Titan Teyze adamın çocuklarını yakaladık.
Aferin sana Titan hoparlör kafa. Onları hücreye götür.
Bırakın la bizi sürükler size. Gününüzü göreceksiniz siz aynen şurada.
Bir kere daha bak istersen bak.
O enerjiyi alacağız sizden.
Kapat çeneni.
Ne oluyor be? Kalksın artık kardeşim, uyan.
Demek uyandınız.
Burası da neresi la? Ben de anlamadım, bir uyandım hücredeyiz.
Ömrünüzün sonuna dek burada yaşayacaksınız. Keyfinize bakın.
Kız hoparlör kafa seni. Çıkar bizi buradan. Ah, elim acıdı, parmaklarım.
Şimdi konuşun. Titan Enerji Televizyon adamı nerede saklanıyor?
Asla yerimizi bulamayacaksınız. Kardeşim bu böyle olmayacak. Hani orada bir açıklık var. Nasıl çıkacak kardeşim orada, imkansız. Aa, kırdım işte.
Sen büyücü nasıl kırdın oraya?
Aa, elim çok acıyor kardeşim. Dur, sandığa ben uzanacağım. Aha, silah çıktı.
Aa!
Ana. Bir saniye, şu şaltere ulaşabilir miyiz ki? Nasıl uzanacaksın oraya?
Parmağımla. Aa! Ana, helal sana. Birazcık zor oldu ama oldu. Şimdi dur. Şuradan geriye kalan silahlarımızı alalım. Enerji buralarda bir yerde olmalı. Belli ki burayı bayağı bir kişi koruyordur şimdi. Hücre olduğuna göre öyle olmalı sanırım. Ah, dikkat et. Ah, ah! Anneciğim! Ana, burada ölüler valla. Uy, bu ne la? Çok da kötü kokuyor. Yüzmemiz gerekecek buradan sonrasında. Oh, bir kurtulduk. Hiç sanmam. Burada metal bir kapı var. Kilitli bu. Aa, kenara çekil. Ne yaptın la?
Siz
Burada ne işiniz var? Hayır, hücredeler onlar.
Kurtulmuş olamazlar. Aa!
Ah, enerjimiz nerede la? Kardeşim hepsini öldürdün la. Sorgulamaya fırsat bile bırakmadın. Şu kutulara bir bak la. Kutularda hiçbir şey yok. O zaman biz de devam ederiz. Dur bir saniye. Yukarıdan sese geliyor la.
Konuşmanız için size son saniye. Asla konuşmayacağız. Titan Enerji Televizyon Adam bizi bulacak.
Bizi burada kurtaracak o.
Siz kaşındınız, alın bakalım. Ne oluyor la yukarıda? Lan siz! Televizyon adam abi.
Küçük kardeşlerim.
Bizi kurtarın lütfen.
Elektrik sesi duyduk, iyi misiniz?
Ah, iyiyiz fakat Armored Titan Speakerman enerji kullanmak üzere.
Çabuk onu durdurmalısınız. Bunu sadece siz yapabilirsiniz.
Hazır mısın buna kardeşim? Hazırım tabii. Bunu babam için, geleceğimiz için yapmak zorundayız. İşte Armored Titan Speakerman.
Lan bu ikisi nasıl hücresinden çıkabilir?
Gibiyin. Aa, başım bana bir şey yaptı bu. Ne oluyor bu sesinde?
Çocuklarımdan uzak dur.
Sen nasıl hala hayatta olabilirsin? Şimdi enerji gücünü kullanma vakti.
Çocuklarım, enerjimi alın.
Anne seviyemiz yükseldi. Baba merak etme, o enerjiyi kullanamayacak, asla buna izin vermem. Enerji kayboldu.
Nasıl kaybolur?
Şu enerjinin gücünü bir de biz deneyelim. Oo! Öl bakalım.
Aa!
Geber!
Baba kaç!
Dayanacak dermanım kalmadı. Aa!
Şimdi sıra çocuklarında.
Lan sen babamı nasıl öldürürsün? Aa! Bize ait olanı ver şimdi. Aa!
Hayır!
Enerji bende. Kullan gücü. Aa, geber.
Hayır!
Şimdi onlara gücümüzü göster kardeşim.
Hayır baba!
Aa!
Al bakayım sana da. Hepsini yok ettik.
Bana yardım edin!
Titan sen adam, senin burada ne işin var? Çekil kenara kardeşim, kurtaracağım onu. <laughs> Her şey için çok geç. Titan enerji teyze adam baba <laughs> öldü. <laughs>
Bu kadar üzülmeyin. Şimdi zamanı geri alacağım. Onu kurtaracağız. Zaman geri aksın.
Bu gördüklerimiz gerçek olamaz değil mi? Baba sen canlandın.
Titan Saat adam, gene gücünü gösterdin.
Eskiden sen de bana yardım etmiştin değil mi? Bunu borç olarak bil.
İnanamıyorum. Sana çok teşekkür ederiz Titan Saat adam. Sen olmasaydın babam hayata dönemezdi.
Çocuklarım, enerjiyi de kullanmayı öğrenmişsiniz.
Evet baba, hepsi senin sayende oldu. O Armored Titan Speakerman ve ordusunu yendik. Arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk yılın şu anda ve sonunda video çıktı. Tıkla tıkla sağda solda çıkan videolara. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşçakalın. Bay bay.